Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda simülasyonlar üzerinden elektrik devrelerini inceleyeceğiz. Şimdi ilk simülasyonumuza baktığımızda bir telin e, direncinin nelere bağlı olduğunu gösteren bir e, simülasyon. E, biliyoruz ki burada benim asıl vurgulamak istediğim şey, dikkat etmenizi istediğim şey, bir telin direnci onun yapısına bağlıdır. Yapısı mesela bu bir demir tel olsaydı, kalınlığı belli, boyu belli, e, yapıldığı madde homojen bir şekilde belli ise ben bunu götürüp de başka başka pillere bağladığımda bunun direnci değişmeyecektir arkadaşlar. Pil e, burada akımı etkiler. Çok e, V varsa, potansiyel çoksa akım da çok olacaktır. Bu tel için konuşacak olursak. Şimdi simülasyonumuzda değişkenlerimize bakalım. E, Rho dediğimiz şey öz direnç. Yani bir tahtanın öz direnci çok yüksektir. Islatırsanız öz direnci azalır. Islak tahta elektriği iletir. Telin boyu arttıkça ne yapacaktır arkadaşlar? Onun e, yükün buradan buraya kadar gitmesi daha uzun bir yol olursa yol yolda daha çok zorlanacağı için direnç artacaktır. Direncin zaten yüklerin geçişine karşı, karşı gösterilen zorluk olduğunu biliyoruz. Burada en çok karışan şey alan A'dır. Yani kesit alanı dediğimiz şuradaki taralı bölge bizim için e, A ile ifade ediliyor. S ile de ifade edilebilir tabii ki e, bazı kitaplarda. Şimdi o kalınlaştırdıkça teli yükün geçmesi daha rahat olacaktır arkadaşlar. Yani e, direncimiz azalacaktır. Değişkenlere baktığımızda ilk değişkenimiz burada öz direnci artırdığımızda direnç azalıyor. Azalttığımızda direnç azalıyor. E, beklendiği üzere zaten e, şöyle yaparsak. Um, nice. Ee, şimdi e, diğer şey boyun uzamasıydı. Burada direnç e, uzunlukla doğru orantılı olduğu için ben telin boyunu uzattıkça yükün burada kat edeceği mesafe arttığı için direnç gene artıyor. Ve e, ne demiştik? Alanla ters orantılıydı. Alanımızı burada artırdıkça, kalınlaştırdıkça yükler daha rahat geçmeye başlayacaktır ve A'yı azalttığımda da bu tam tersine dönecektir ve kesit daraldığında geçmek zorlaşacaktır ve akımımız, özür dilerim, direncimiz ona göre artacaktır azalttığımızda. Diğer simülasyonumuz Ohm yasası diye bildiğimiz, herkesin de vır diye vir diye ezberinde olan bir formül elektrikle ilgili. Burada telin yapısına bağlı direnci olduğunu öğrendik. Ben şu bir telse ona beş voltluk bir, bir pil bağlamamla bir voltluk bir pil bağlamam akım açısından nasıl etkili olacaktır dersek e, çok potansiyel yaratırsan akım da çok olur. E, Ohm bunu ifade ederken sizin elinizde bir direnç varsa onun uçlarındaki potansiyel farkın e, akıma oranı sabittir ve bu sabit de direncidir o telin diye söylemiş. Biz de bunu daha kolay ezberlensin diye vur olarak ifade etmişiz. Yani pilin yarattığı potansiyeli artırdıkça oradaki neyimiz artıyor?
e, akımımız artıyor. Azalttıkça da akım orada küçülüyor. Burada bağımlı değişkenimiz kırmızıyla gösterilen akımdır arkadaşlar. Burada direnci artırdığımda şurada e, onu artırmam, artırabilirsem e, ne yapıyor? Akımı küçültüyor. Çünkü daha çok zorluk daha az akım demek olacaktır. E, direnci azalttığımda da akım e, burada hızlı bir şekilde artacaktır. Burada potansiyel artışı pilin eklenmesi seri bir şekilde olduğunu da e, orada görelim. E, şimdi diğer simülasyonumuza baktığımızda da burada bir elektrik devresi var. Üreticimiz burada akım yaratmış. O akım yol ayrımına geldiğinde ne yapıyor arkadaşlar? Bakalım. Yol ayrımına geldiğinde e, yukarıda çok direnç olduğu için, aşağıda az direnç olduğu için yukarıya az akım, aşağıdan da çok akım geçiyor. Yani yukarıda çok direnç var, aşağıda az direnç var. Hepimiz oradan geçelim diye bir anlayış yok. Herkesin refahını düşünüyor. Fizik bildikleri için mi bunu yapıyorlar? Hayır. Bu iki nokta arasındaki potansiyel farkı yukarıdan baktığımızda da alttan baktığımızda da aynı kılmak için bu hareketi sergiliyorlar. Şimdi bizim burada harflendirme çok önemli arkadaşlar. Pilin uçları arasına iki nokta burada, burası A noktası ise burası da B noktası olsun. Şimdi ben harfi ne zaman değiştirebilirim? Karşıma akım geçen bir tel çıktığında değiştirebilirim. Yani direnç geçtiğinde. Ama bu simülasyon gereği e, şurada direnç yok. Sadece şu dirençler veya lambalar e, direnç burada bize gösterecek. E, onların tellerin de direnci olduğu versiyonu şurada Advanced kısmından e, görebilirsiniz. E, vaktiniz olduğunda oradan inceleyebilirsiniz. Ben buraya A dediysem şuraya da A diyeceğim. Buraya da A diyeceğim. E, buradan sonra harfler değişecek. Buraya B dediysem şurası da B olacaktır. Burası da gene B olacaktır arkadaşlar. Şimdi pil A B arasında şuradaki direnç, e, ampermetreler orada seri bağlanmış. İç dirençleri sıfır zaten biliyoruz. A B arası potansiyel farkı buradan baktığımda da buradan baktığımda da aynı sonucu vermesi için V I çarpı R olduğu için üç direncin olduğu yerde bir akım, bir direncin olduğu yerde üç akım olacak demiştik. Çarpımları bize aynı sayıyı versin. Gerçek değerlerine baktığımızda otuz direnç burada on, on, on seri olarak bağlı olduğu için oluşmuş. otuzla akımımızı burada sıfır üç olarak gösteriyor. Çarparsak dokuz yapar büyüklük olarak. Burada da on ile sıfır dokuzu çarparsak ne yapıyor? Ee, gene e, bize aynı değeri dokuzu verecektir. Yani akım yol ayrımına geldiğinde ne yapıyormuş arkadaşlar? Direncin çok olduğu yerden az, az olduğu yerden çok geçerek çarpmaya göre ters, pardon, e, dire, dirençlerle ters orantılı bir şekilde çarpımları eşit olacak şekilde e, dağılıyorlarmış.
Şimdi e, burada ampermetreler zaten nasıl bağlanmış? Bağlanması gerektiği gibi seri bağlanmış. Ben de voltmetre ile burada birkaç tane ölçüm yapacak olursam e, voltmetreyi şuraya bağladım ve diğer ucunu da getirdim. Şu B noktasına bağladım. A B noktası arası potansiyel farkımızın dokuz olacağını biliyorduk. Temassızlık var galiba. Bakalım. Evet, şu anda dokuzu burada ölçüyoruz. Ee, aynı şeye ben şuradan bakarsam da ya da hazır orada bu varken şunu buradan alıp şuraya bir yere bağlarsam bir direncin uçlarındaki potansiyel farka baktığımda buraya harfler de verebilirdik. Ama biz A B arasını konuşmak için onu vermedik. Bir direncin potansiyeli burada üç volt, üç volt, üç volt olmak üzere dokuzu bize veriyor. Voltmetre burada şu anda sisteme paralel bağlı. Üzerinden akım geçmesi gerekmiyor. Gerekseydi ne yapardı? E, zaten geçemeyecekti. Onu da yani ampermetreyi yanlış bağlamayı da görelim. Nasıl yanlış bağlayabilirim? E, şu teli çıkararak. Bu teli buradan ayırdım ve diğerlerini bağladıktan sonra voltmetremi pilin eksi kutbuna, diğerini de devreye verdim. Eğer voltmetre üzerinden akım geçebiliyor olsaydı buradan akım geçmesine B'den A'ya doğru izin verecekti. Fakat ben burada sonsuz iç dirence sahip e, voltmetremizi e, bağladığımda ne yapmıyor arkadaşlar? Akımın geçmesine izin vermiyor. Fakat gerilim hala orada nedir arkadaşlar? dokuz. Neden dokuz? Akım geçmediği halde. Çünkü ben şu anda buraya bağladım. E, burası artık B noktası olmaktan çıktı. Onu gösterelim. Biz buraya A dediysek, buraya ne diyeceğiz? A diyeceğiz. Buraya ne diyeceğiz? A diyeceğiz. Buraya artık B demeyeceğiz. Neden? Burada bir direnç var. Üzerinden akım geçmiyorsa o bir potansiyel fark yaratmaz. Burası artık B değil A olacaktır. Burası da B değil A olacaktır. Ve ben A B arası potansiyel farkı ölçüyorum. Pilin potansiyeli dokuz olduğu için voltmetremizin gösterdiği değer de dokuz olacaktır arkadaşlar. Burada da lambalar var. Öğrencilerin en çok sıkıntı yaşadığı konulardan birisi de pillerin ömrü. Lambaların hepsi bir direnç olarak kabul edilebilir ve seri bağlı lambalar seri dirençler gibi, paralel bağlı lambalar da paralel dirençler gibi davranacaktır. Şimdi burada düşünmeden hareket edersek hızlı bir şekilde konuyu, soruyu yanlış cevaplayabiliyoruz. Çünkü e, olay çok basit.
Yoldan geçen birisiyle çok muhatap oluyoruz da bu ara. Yoldan geçen birisine ben üzerinden çok akım çıkan bir pil mi yoksa az akım çıkan pil mi hemen biter desem, bana fizik bilmese bile, eğitim görmemiş olsa bile tecrübesinden dolayı üzerinden çok akım geçen pil hemen bitecektir diyecek. Çok basit bir bilgi ama bunu e, kullanmazsak yanlış cevaplara sürüklenebiliyoruz. E, nedir durum şimdi burada? E, bizim kimyasal bir madde var pilin içerisinde. Bunda da bir pil varsa, özdeş pillerimiz buradaysa onun yaratabileceği akım sınırlıdır. O akım çabuk çıkarsa hemen bitecektir. Ee, bunun dışında bilmemiz gereken tek şey V I R'ın uygulaması. Şimdi burada bir pil var, bir lamba var, iki pil var, bir lamba var. E şimdi burada bir pil, burada iki pil, lamba sayısı aynı, iki pil varsa daha çok ömrü olur dersek yanlış olur. Neden? Düşünmedik çünkü. Düşünelim. Buradaki anahtarı kapattığımda lambamız yanıyor. Buradaki pile V potansiyeli, R direnci de burada varsa akıma burada I olarak e, yazabiliriz. Yani I akımı burada, şuraya yazayım, e, geçiyor devremizden. Peki ömrümüze de T diyelim. T ömrüm var. Burayla karşılaştırdığımda anahtarı kapatalım. Bakıyorsunuz akım çok hızlı geçiyor. Burada şunları da akım olarak verelim ki e, yük akışı değil akım üzerinden konuşalım. Buradaki akıma I dedim. Buradan çok hızlı geçiyorlar. Neden? Çünkü iki tane pil seri bağlanmış. Ne yapacaktır? Burada bizim akımımızı buradakine göre iki kat fazla yapacaktır. Çünkü aynı dirençle karşılaşıyor pilden çıktıktan e, tekrar dönene kadar. Şimdi burada iki i var. İ'si buradan, i'si buradan mı? Hayır. Ana kol akımımız hiçbir zaman eksilmez arkadaşlar. Ve burada hep i döndüğü gibi burada da ikisi üzerinden de hep sürekli iki akımı geçecektir. Ben bir pilin ömrünü burada karşılaştırıyorum ve bu pille şu pili karşılaştırdığımda ne olacaktır? Bunun ömrüne T dedik. Akımı iyi olduğu için bunun üzerinden iki katı akım geçiyorsa daha çabuk bitecektir ve iki i akımı onun T bölü iki ömürde olmasını sağlayacaktır. Şimdi şuna geçelim. Burada ise iki tane direnç yani lamba var, bir tane pil var. Burayla karşılaştıralım. Burada iki direnç olduğu için akımımız direkt iki katı zorla, zorlukla karşılaştığı için yarıya düşecektir. Görüyorsunuz çok yavaş akıyor buradaki akımla karşılaştırdığımızda. Ve yarısı kadar olduğunu biliyoruz. İki katı direnç olduğu için yarısı kadar akım olacak. Buradaki akıma ne diyeceğim arkadaşlar? I bölü iki. E, I bölü iki dedim.
Ömrüm de iki T olacaktır. Burayla karşılaştırdığımda. Burada bir lamba yakıyoruz. Burada iki lamba yakıyoruz. Ömrümüz iki katı. Mantıksız mı? Biraz öyle görünüyor ama değil. Neden? Bu lambaya bakın, şu lambalara bakın. Bunlar çok sönük, bu çok parlak. Biz enerjiyi koruduğumuzda mantığımız oturacaktır. Yani bunun gücüne bakarsak P dersek, bunun gücü iki kare R'den akım yarıya düştüğünde parlaklık veya güç dörtte birine düşecektir. Burada bir parlaklık varsa, bir güç varsa, bir power varsa, P varsa bunda P bölü dört, bunda P bölü dört, yarısı kadar bir toplamda P var. Dolayısıyla ömrünün iki katı olması da gayet mantıklı. Geldik son devremize. Bununla bunu karşılaştıracağız arkadaşlar. Devremizdeki anahtarı kapatalım. Burayla burayı karşılaştırıyoruz. Piller paralel bağlandığında tek bir pil varmış gibi davranacaktır. Devreye bir e, V potansiyeli bu gibi verecektir. E, aynı lambalar buradaysa parlaklıkları da aynı olduğunu görüyorsunuz. Ve akım da bu lamba üzerinde aynı. Peki o akımın nereden geldiğine bakalım. Yarısı alttan geliyor, yarısı yarısı üstten, yarısı alttaki pilden geliyor. Demek ki ben bir pile bakarsam, evet buradaki lamba üzerindeki akımla buradaki lamba üzerindeki akım aynı, I olacaktır. Ama bu i'nin yarısı buradan, yarısı buradan geliyor. Şuna odaklanırsak I bölü iki e, akım olduğuna göre ömrü de iki T olacaktır buradaki devremizin. Şimdi ekranı kaldırıp biraz da e, tahta üzerinde konuşalım. Evet arkadaşlar, eşdeğer direnç sorularında harflendirmenin önemini vurgulamak istedim bu soruyla. E şimdi üreticimiz burada karmaşık bir e, devre görünüyor e, ve e, eşdeğer direnç bu üreticinin uçları arasında ne kadardır diye soruyor. E, harflendirmeye buraya A dersem dolanıp buraya Z diyebilirim. Bir yere harf verdikten sonra mümkün olabildiğince ona benzer noktaları belirlememiz lazım. Yani karşıma direnç çıkmadığı sürece buralarında Z, Z olacağını e, söylemem lazım. E, burada direnç var. Akım çıktıktan sonra burada potansiyel değişeceği için buraya farklı bir isim vermemiz lazım. E, B diyelim. B'yi de verebildiğim kadar her noktaya veriyorum. Buradan sonra ben o tarafa gittiğimde dirençler olduğu için farklı bir isim vereceğim. Burada direnç olmadığı için aynı harfi verdim. Buradaki iki ohmluk direnci artık düşünmeme gerek kalmadı. B B arasında.
Buradaki üç R'lik direnci de düşürmem, düşünmeme gerek kalmadı. O da B B arasında. Buradan çıkan akım o taraflara gitmeden bir kısmı e, şuradan, bir kısmı buradan geçip devam edecek. üç R üzerinden veya iki R üzerinden geçmeyecektir. Sonra buraya C harfi verirsem başka C göremiyorum. E, bütün harflerimizi vermiş bulunmaktayız. A'dan çıkıp Z'ye varacağım. Ne yapmam lazım? Bir yerde A noktası varsa son noktam Z olacak. A'dan sonra B var. B'den sonra da ileride Z'ye yakın bir yerde C var. Bunların hangisi önce hangisi A sonra buradaki gibi net bir şekilde görünmüyorsa veya göremiyorsanız B'yi buraya, C'yi buraya yazarak hangi dirençler kimin arasında yazdığınızda gene sonuca ulaşabilirsiniz. Şimdi e, üç ohmluk direnç A B arasında. Onu buraya üç ohm olarak yazdım. Yazdıklarımı yuvarlak içine alıyorum. Tekrar yazma e, riskimi sıfırlamak için. Buradaki dört R'lik direnç B C arasında. Burada B C arasında bir tane daha var. dört R, dört R. Orada şöyle bir B C arasında dört R varsa bir de ona paralel bir tane daha var. Bunları yazdım. Şuradaki dört R'ye baktığımda C'den Z'ye kadar. C'den Z'ye kadar başka var mı diye bakıyorum. Yok. Sadece o olduğu için buraya dört R direnci vardır diyebilirim. Kim kaldı? Şu üç R kaldı. B Z arasında. B Z arasında bir de iki R direncimiz var. Ee, o da şöyle bir tanesi böyle olursa bir de ona paralel şöyle bir yapı olacaktır. Birisi üç R, birisi iki R. üç R burada, iki R de burada olacaktır. Ee, <clears throat> B'den Z'ye iki R, B'den Z'ye üç R'yi yazdım. Şimdi bunu çözebiliriz. Karmaşıklığı kalmadı. Ee, şimdi üç R buradan çıktıktan sonra A'dan B'ye kadar var. Burada dört ile dört paralel olduğu için onların direnci iki olacaktır. iki R. Ona seri bir burada ne var? altı R var. Dolayısıyla iki ile burada dördü toplarsam altı R B'den Z'ye kadar var. Bir de B'den Z'ye üç R var. B'den Z'ye iki R var. Yukarıdakilerin eşdeğer direnci altı R idi.
O altı R ile bu üç R'nin çarpımlarının toplamlarına oranı ne yapacaktır? iki yapacaktır. Demek ki şu ikinin üzerindekilerin eşdeğer direnci ikiymiş. E, iki ile iki de paralelse gene bununla eşdeğer direncimiz şurası için R gelecektir. üç R burada vardı. R de burada var. Birbirine seri olduğu için eşdeğer direncimiz dört R olacaktır arkadaşlar. Bu örneğimizde de gene harflendirme ile bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şuraya A harfi, A harfi, buraya B, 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 şuraya C, buraya D, D dediğim zaman. Baktığımızda üreticimiz A D arasına bağlanmış ve on iki volt. Benim göstermek istediğim şey buradan A'dan D'ye kadar bir e, akım yolu alacak. Bu esnada nerelerden geçiyor? A B, B C, C D yapabilir veya A B, B D yapabilir. A'dan D'ye bir şekilde ulaşıyor. Benim de söylemek istediğim burada üreticimiz nerede? A D arasında. Yani e, şuraya yazayım. V A D eşittir A B artı B C artı C D, A B artı B C artı C D. Olabildiği gibi gene aynı A D ve A B artı B D artı V B D. Neye dikkat edelim burada? A B, B'den sonra B C, C'den sonra C D şeklinde giderken A B, B'den D'ye sonuçta bağlantı var. Ben de bunların eşitliğini gö- göstermek istedim. Ne yapacağız? Şuradaki eşdeğer direncimiz altı. Altında üç. Çarpımlarının toplamlarına oranı bana buradaki potansiyeli ne vere, şey eşdeğer direnci ne verecektir? iki ohm verecektir. iki de burada var. Seri dört. on iki voltsa buradan çıkan akımın üç amper olduğunu söyleyebiliriz. üç amper burada yol ayrımına geldiğinde aşağıdan giden akımımız yukarıdan giden akımın e, iki katı olacaktır. iki amper buradan gidiyor. bir amper de buradan ilerliyor. Ben de potansiyel farklara baktığımda A B için zaten üç akım iki direnç, iki ohmluk direnç üzerinden altı volt şurası yapar. Evet. B C dediğimiz yer bir kere dört, şurası dört volt. Şurası da bir kere ikiden iki volt. Toplarsak altı, on, on iki. on iki volt zaten A D arası buradan görüyoruz. Alttan giden yolu izlediğimde de A B artı B D'ye bakıyorduk. Burada zaten yukarıda olduğu gibi A B arası üç kere ikiden altı volt yapacaktır. B'den D'ye gittiğinde de iki kere üç altı yapacaktır. Toplamları da yukarıda olduğu gibi on iki volt yapacaktır. Bu bize e, devrelerde yorum sorularında çok e, yardımcı oluyor arkadaşlar. Yani ben hangi par- lambanın parlaklığı fazla tarzı sorularda olsun, e, hangi direncin üzerinde açığa çıkan güç daha çoktur e, dediğinde e, bunların e, buradan ilerlemekle buradan ilerlemenin bana buradaki potansiyeli vereceğini bilmek işime yarayacaktır arkadaşlar. Evet, elektrikle ilgili de ekleyeceklerim arkadaşlar bu şekilde. E, vakit dar olduğu için e, önemli gördüğüm yerlere değindim. E, ama artık yaz boyu yeni videolar eklemeye devam edeceğim. E, bütün konuları her seviyeye göre sorularını çözeceğim veya konularını anlatacağım arkadaşlar. Hoşça kalın.